Naughty America.
Nobody
Nobody.
does it better.
Yeah. The Feezy. Rota. Killjoy. Yo. Kafanı duvara vurma nigga, beklediğin o parça geldi. Defrota en feci flow amfetamin gibi kanına direkt gider moruk, bir bakıma haklısın, rap değil bu. Beatin üstü kaygan ama Def Tony Hawk. Verin bana mic'ı çünkü sizde bu yok. Talk M C var gemide batıyor, derine kelime akıyor, denize doluyor, donuyor, böcek konuyor yerine. Boruyu veriyor eline, gel hele gel denem boşuna hoşuna gidiyor, seni de çekiyor içine bu en üst düzey motherfucker. Seviyorsun işte, diss atıyorsun, bir şey deniyorsun işte, sonra dara geliyorsun işte, koşma dedim sana peşinde, Defrota dinle, başka işin ne? beş ve dokuz homie rest in peace. Türkçe rap göremedi daha bizden iyisini, bu mesleki meziyet ustadı bana vazgeçilemez M C Muslera kadar. Konu kapanır hemen sana sus dediğim anda, boğarımı huzur buldun limanda. Sen ve rap ters aynı kola ve fanta, ben ve rap aynı Nusret ve manda. Her yer M C kaç tanesi real def kan erimez kar tanesi değil, dinlediğim rap pasta tarifi değil çünkü sen ve rap ters aynı Pac ve Puff Daddy ya da Nas ve Jay-Z, Savaş ve Freezy, Atari Playz, Kaşar ve Lady, sen uzandın kucaklara Defkhan uzak kara King, tamam mı baby?
Bir faydası yok boşuna bu çaban.
Çabalama bek, bu track değil bir numara, biziz akıllı ol demek, sesini kes.
Bize karşı gider hep yokuş araban.
Crack direksiyon hep eski yol, ne yapsan da Defrot eskimiyor bro.
Varsa cesaretin şimdi karşımda.
Geç karşıma göreyim yüzünü tayfanın.
Konuşma boşuna, hadi koşalım o zaman.
otuz dört Ham City, beş dokuz İstanbul, Almanya, flow fire the bomb. Bebelerin eline veriyor, rap'in önemi yok ona göre adımız hip hop. Birikimi boş bana göre çoğu Davidoff. İkide bir iki deneme yapana bu flow. Ders flex break dance veremem. Yapamıyorsan bu boku sakıncalı denemen. Ham City beş dokuz pası bana ver. Yaparım emer atacağım topu bile fındık zadeden kim o fov. Yanında bu flow'un itici biri gibisin la koduğumun. Sahnede ben varım topla çocuğunu defa K kırk yedi mermisine boğultur rot gömer ol. Tek bildiğin ye ve yok. Kim ölü bilmem ama kimle aynı yol. Yürüyorsan gelsin oğlum aynı rayda rot aynı rayda. Senin ismin yok. Sana kep bana taç yatağını aç fitili yaktım. Bacak aralarına degaj panik yok. Çok yolu var ona kadar aç olaman. Olabilecek olana dayadı bu punch bu flow. Taklit kabul etmez kalsın aklın altı farklı rhyme ve kaldı rahatım hepinizden işeme yapsın altına ki ne yapsın bir çare bırakmadım aptala. Bu track kek olarak kek sago kek gibi yapamıyorum olamam ekstra. Jöleli bir kekstra. Rotun diğer adı Defkhan Rapstar. Bilekliğimde bir verse var hep sırat. Köprüsündeyim bek M C tek sıra dalan. Bense yanmıyorum. Başımda tacım öğretiyorum her bir aptala bunu.
Bir faydası yok boşuna bu çaban.
Çabalama bek, bu track değil bir numara, biziz akıllı ol demek, sesini kes.
Bize karşı gider hep yokuş araban.
Crack direksiyon hep eski yol, ne yapsan da Defrot eskimiyor bro.
Varsa cesaretin şimdi karşımda.
Geç karşıma göreyim yüzünü tayfanın.
Konuşma boşuna, hadi koşalım o zaman.
otuz dört Ham City, beş dokuz İstanbul, Almanya, flow fire the bomb.